Sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, beş Temmuz'da Yengeç burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Bu da kariyerinizde yeni başlangıçlara işaret ediyor olacak. Yengeç terazi burcunun onuncu evinde yer aldığı için bu yeni ay kariyerinizde, itibarınıza ve yaşam amacınıza odaklanmanızı sağlayacak. Bu dönemde iş hayatınızda yeni projelere adım atmak, terfi istemek veya kariyer yönünüzü yeniden belirlemek için aslında çok mükemmel bir zaman diyebilirim. Bu yeni ayla birlikte kariyerinizde yeni projeler gündeme gelebilir. Örneğin belki de uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir projeye başlamak için fırsat yakalayabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla daha güçlü işbirlikleri kurabilir ve profesyonel ağınızı genişletebilirsiniz. Bu dönemde kariyerinizde ilerlemek için çok gerekli bağlantıları kurma zamanı da sizler için olabilir aslında. Bu süreçte kariyer hedeflerinizi tekrardan bir gözden geçirip yeniden aslında tanımlayabileceğiniz bir zamandan bahsediyorum. Böyle hangi yönde ilerlemek istediğinizi daha bir netleştirmek, başarıya ulaşmanızda inanın size çok büyük avantajlar sağlayacaktır. iki Temmuz'dan yirmi beş Temmuz'a kadar bu sefer Merkür Aslan Burcu'na bir geçiş yapacak. Aslan Yengeç'ten sonraki burç olduğu için Merkür terazinin on birinci evinde yer alacak tabii ki. on birinci ev sizin arkadaşlıklar, uzun vadeli hedefleriniz, networking, e, ağlarınız veya arkadaşlardan destek almakla ilgili alan olan bir evdir. Bu dönem arkadaş çevrenizde daha fazla vakit geçirebilir, sosyal etkinliklerde çok daha aktif olacağınızı gösteriyor. Örneğin arkadaşlarınızla birlikte belki yeni projeler başlatabilirsiniz veya sosyal sorumluluk projelerine katılabilme olasılığınız da çok yüksek. on birinci ev kariyer hedeflerinizi nasıl paraya çevirdiğinizi aslında gösteriyor. Bu süreçte uzun vadeli hedeflerinizi belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için değişik stratejiler geliştirmek için de çok ideal bir zaman. Venüs on bir Temmuz'dan dört Nisan'a kadar on birinci evinizde olacak. Bu dönemde yaratıcı projelerde yer alabilirsiniz. Sanatsal yeteneklerinizi daha bir ön plana çıkarabilirsiniz. Ayrıca işbirlikleri ve romantik ilişkiler açısından da çok olumlu etkiler altında olacağınızı söyleyebilirim. Güneş Temmuz'un bir defa ilk üç haftasında evet Yengeç Burcu'nda olacak ve kariyerinize çok dikkat çekmeye devam edecek. Ancak yirmi bir Temmuz'da Aslan Burcu'na artık bir geçiş yapacak. Merkür'le Venüs'te bulunduğu on birinci evinize doğru daha fazla bir ışık tutacak. Şimdi bu dönemde sosyal etkinlikler ve arkadaşlıklarla geçirilen zamanlar daha da artabilir sizin için sevgili teraziler. Örneğin iş dünyasında belki önemli kişilerle dahi tanışabileceğiniz bir süreç olabilir bu. Bu bağlantılar sayesinde kariyerinizde gerçekten çok önemli adımlar atabilirsiniz.
Arkadaşlarınızdan ve sosyal çevrenizden alacağınız bu destek kariyer hedeflerinize aslında ulaşmanızda size çok yardımcı olabilir. Bu dönemde işbirliklerine, ekip çalışmalarına çok daha fazla odaklanabilirsiniz. Mars Temmuz ayının sonlarında İkizler Burcu'na geçecek ve bu geçiş sizin için çok olumlu etkiler yaratacaktır. Mars'ın Temmuz'un sonunda Eylül başına kadar dokuzuncu evinizde olması ve bu dönemde belki de yurt dışı seyahatleriniz, uluslararası seyahatleriniz, eğitim ve yayıncılık gibi konularda daha fazla motive olabileceğinizi gösteriyor. Bu dönemde uluslararası seyahat planları evet yapabilir ve yurt dışı ile ilgili projelere de katılmanız çok mümkün olabilir. Örneğin yurt dışında bir eğitim programına da katılabilirsiniz veya iş içinde bunun için seyahat planlayabilir ve seyahat de edebilirsiniz. Eğitim alanında çok yeni fırsatlar yakalanabilir. Kendinizi geliştirecek kurslara ve seminerlere, seminerlere de katılabilme olasılığınız da çok yüksek. Ayrıca yine yazarlık veya yayıncılık konularında da çok önemli adımlar atabileceğinizi gösteriyor sevgili teraziler. Temmuz iki bin yirmi dört terazi ve yükselen teraziler için kariyer, eğitim ve sosyal etkileşimler açısından çok yoğun ve fırsatlarla dolu bir ay olabilir. Yeni başlangıçlar yapabilir. Uzun vadeli hedeflerinize çok daha net fokuslanabilir ve arkadaşlarınızla birlikte sosyal etkinliklerde yer alabilirsiniz. beş Temmuz'daki yeni ay kariyer ve yaşam amacınıza daha bir odaklanmanızı sağlayacak ama bu vurgu bir sonraki bir aya kadar, yeni aya kadar aslında devam edecek. yirmi bir Temmuz'daki dolunay ise aile ve ev konularını çok ön plana çıkarabilir. Bu dönemde ani kararlar da almanız gerekebilir sevgili teraziler. Bu ayın enerjilerini en iyi şekilde değerlendirmek için planlarınızı yapın ve lütfen hemen harekete geçin. Çünkü bu dönem kariyerinizde çok büyük adımlar atabilir. Eğitim alanında çok yeni fırsatlar yakalayabilir ve sosyal çevrenizde alacağınız destek hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Temmuz iki bin yirmi dördün sizler için harika geçmesini dilerim sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.